Önceki gün Çağlayan'daki İstanbul Adalet Sarayı önüne Gezi Parkı olaylarını protesto etmek isteyen avukatların gözaltına alınmasına tepki gösteren Muğla Barosu'na bağlı bir grup avukat buna tepki göstererek Bodrum Belediye Meydanı'nda basın açıklaması yaptı. Basın açıklamasına katılan Muğla Barosu Başkanı Mustafa Gürkan, avukatlar adına bir basın açıklaması okudu. Gürkan açıklamasına, Türkiye'ye hak etmediği şeyler yaşatılıyor. Türkiye'ye utanç tabloları yaşatılıyor. Bütün bunlar Türkiye'ye polis eliyle yaşatılıyor. Kanun ve düzen egemenliği polis istediği her yerde herkese her şeyi yapabilir demek değildir. Böyle bir devlette kişi özgürlüğü ve güvenliği yok edilmiş demektir diyerek başladı.
Erdem toplumdan kovulsaydı son sığınağı avukatların yanında bulurdu demiş. Erdem'e selam olsun.
Türkiye polis devleti değildir ve olmasına izin verilmeyecektir diyerek açıklamasını sürdüren Gürkan şöyle konuştu.
Bugün Çağlayan'da avukatlar adliyeden atılmışlardır. Adliyeden atılan avukatlar dışarıda gözaltına alınmışlardır. Avukata kalkan el kime kalkmaz? Avukatını gözaltına alanlar savunma hakkını nezarete alıyorlar. Milletin gözü önünde en sert yöntemlerle göstere göstere yapıyorlar bunu. Amaçları gözdağı vermektir. Avukatların korkutuldukları, susturulduğu ve durdurulduğu dünyada görülmemiştir.
Konuşması sık sık avukatların ve meydanda toplanan kalabalığın attığı sloganlarla kesilen Gürkan açıklamasına şöyle devam etti.
Hakikatin peşinde koşuyorlar. Bizleri yolumuzdan kimse döndüremez. Avukatlara saldıranlar halkın hak arama hakkına ve olanaklarına saldırıyorlar. Avukatları adliyeden atmak ne demek? Savcı da sen, hakim de sen, şimdi avukat da sen. Sen kimsin?
Polisin bir güvenlik kurumu olduğunu hatırlatan Gürkan konuşmasını şöyle sürdürdü.
Zulmün, şiddetin, keyfiliğin simgesi yaptılar, yapıyorlar. Bir korku sembolü gibi. Buna kimsenin hakkı yok. Avukatlar susarsa kim konuşacak? Avukatlar adliyede konuşmazsa nerede konuşacak? Siz kimi neden susturmaya çalışıyorsunuz? Siz avukatları susturacağınızı, korkutacağınızı mı sanıyorsunuz? Avukata gözaltına almanın...
Savunma susmadı, susmayacak.
Avukatı gözaltına almanın yasal koşulları bellidir. Kanuna açıkça aykırılık, keyfilik ve bunlara eşlik eden zorbalık. İşte polis devleti budur. Şimdi avukat arkadaşlar hep beraber söylüyoruz. Hak, Özgürlük, onur, işte avukat budur. Hak, özgürlük, onur, işte avukat budur. Hayatın öğrettiği odur ki adalete el kıranın tarih baba elini kırar.
Açıklamanın son kısımlarında toplu halde Bodrum Belediye Meydanı'na yürüyen bir grupsa avukatlara sloganlarıyla destek verdi. Basın açıklaması alkışlı protestoyla sona erdi. Bodrum Belediye Meydanı bazı sivil toplum kuruluşlarının yaptığı basın açıklamalarıyla Taksim'deki olaylara tepki göstermeye devam ediyor.